Herkese yeniden merhaba. Bir önceki videomuzda Acun Ilıcalı'nın muhteşem yatırımları sonucu yakında piyasaya girecek olan dizi film platformu Exxen'den bahsetmiştik. Şimdi ise Exxen'de bulunacak kesinleşmiş ve duyumlar olarak ayırdığımız içerikleri paylaşacağız. Genel olarak baktığımızda çok ciddi bir oyuncu ve yönetmen kadrosu bulunan projeler dışında YouTuber'lara da oldukça fazla yer verilmiş. Hepimizin severek izlediği, sevmese bile arkadaşlarının defalarca şunu izledin mi diyerek başına şişirmesi sonucu duyduğumuz bazı programlar da mevcut. Gelin o zaman ilk projeyle başlayalım. Bizim jenerasyonumuzun başından ayrılmadan izlediği Sihirli Annem, Acun'un küçük kızı Melisa sevdiği için yeniden çekiliyor. Melisa'nın Sihirli Annem'in eski bölümlerini çok severek izlediğini söyleyen Acun, baktım eski bölümleri çok seviyor, ben de yenisini çektireyim dedim diyerek bunu duyurmuştu. Dileriz küçük Melisa yakın zamanda Leyla ile Mecnun'un, Ezel'in veya Avrupa Yakası'nın eski bölümlerini de severek izler. Devam edelim. Ali Biçim ve Mesut Can Tomay yeni YouTube starını bulmak için Exxen'de program yapacak. Her yerde, sağda solda, markette bile karşımıza çıkan konuşanlar artık Exxen'de. Berkcan Güven ve Reynmen'in programları da olacak. Umarız her klibinde ölen, başına bir iş gelen Reynmen bu programdan sağ salim çıkar. Feyyaz Yiğit'in Gibi adında bir programı olacak. Önceki videoda söylemiştik. Tolga Çevik'in programı da Exxen'de. Aleyna Tilki ve Survivor Cemalcan'ın olduğu bir müzikal dizide yer alıyor. Her Survivor yarışmacısının sonradan farklı projelerde görmeye alışık olduğumuzdan pek şaşırmadık. Projenin ismi ise Bu Benim Masalım. Orkun Işıtmak'ın da bu platformda olduğu kesin. Şimdi ise henüz kesinliği bildirilmemiş projelere geçelim. Yönetmenliğini Onur Ünlü'nün, dizi tasarımını Ali Atay'ın yaptığı Şeref Bey dizisi. Haluk Bilginer, Songül Öden ve Ertan Saban başrollerde. Oyuncu kadrosu oldukça iddialı ve kaliteli. Diğer bir dizi ise Nurgül Yeşilçay, Hazal Türesan ve Selim Bayraktar'ın oynadığı Vahşi Şeyler. Geçtiğimiz yıllarda büyük ses getiren Ayla ve Müslüm'ün yapımcısı Mustafa Uslu'dan Hükümsüz isimli bir dizi geliyor. Başrollerde Özgü Namal olacaktı ama yıllar sonra setlere dönmeye hazırlanan güzel oyuncu dört ay önce eşini kaybetmesi ve setin İzmir'e taşınması üzerine projeden affını istedi. Şimdilik başrolde kim var bilmiyoruz. Ama Hande Soral veya Sedef Avcı'ya teklif götürüleceği bilgisi verildi. Senaryosunu İbrahim Büyükak'ın yazacağı iki yeni diziyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi liste bayağı bir kabarık. Yatırım büyük olunca içerik de fazla oluyor tabi. Zehirli Çiçekler ve İlginç Bazı Olaylar adlı dizilerin senaryosunu kaleme alacak Büyükak. Burcu Esmersoy ise yeni bir moda programı sunacak. Ekranların vazgeçilmezi Beyazıt Öztürk, İbrahim Büyükak ile birlikte Pişti isimli bir program sunacak. Varol Yaşaroğlu'ndan iki yeni Kral Şakir çizgi filmi de Exxen'e gelecek. Enis Arıkan'a ait bir talk show, Türkiye'yi anlama misyonu ile yola çıkan ve sevilen yüz kırk Journos, YouTube'un psikoloğu Gökhan Çınar'ın Katarsis'i de Exxen'de olacak. Yakınlarına sürpriz yapmak isteyenlerin başvuracağı bir programda yer alıyor. Akrabaları şaşırtmak için bence güzel bir fırsat. Ayrıca Survivor Atakan ve efsane SmackDown sunucusu Bilgehan Demir'in yer aldığı Fight Club isimli bir program mevcut. Team Sam B, Exxen için hazırladığı Öğrenci Evi dizisinin oyuncuları ise Sude Güler, Baran Bölükbaşı, Bertan Asilani ve Samet Kuyucuoğlu.
İlerleyen günlerde verilen bilgilere göre bu listeye yeni projeler de dahil olacaktır. Merak etmeyin, bizim işimiz sizi bu bilgilerden mahrum bırakmamak. Yeniliklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tabii videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.